Hepinize merhaba arkadaşlar. Yağmur TV PKX'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Upboy'un gelecek iki paket galiba. Bilmiyorum tam olarak. İki gelecek paket galiba. Her gelmezse de demek ki öteki gelecek şey. Şimdi arkadaşlar hemen fotoğraf şeyine girip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir ev geliyor. Onu sürpriz bırakacağım size. Onu en son göstereceğim. Evin içi böyle. Bence bayağı iyi ama iki katlı olsa daha iyi olacak. Ev böyle arkadaşlar. En son dedim ama şimdi göstereceğim. Böyle ev arkadaşlar. Bence dışarıdan acayip güzel gözüküyor ama sanki içi çok küçük gibi geldi bana. Arabası böyle acayip çirkin benim için gerçekten. Yani bakın, araba yeşil, ne alaka siyah ve yeşil ve aynı şekilde plaketisi PKX'de. Gerçekten çok saçma. Ve arkada bir koltuk var sanırım. Burada. Bunda artık binilebilir mi bilmiyorum. Belki de petiniz binebilir falan filan. Ben çok çirkin buluyorum. Hem de siyah yani böyle çizgiler falan. Ama siz beğenirseniz tabii ki de her para yatırabilirsiniz. Alabilirsiniz. Ondan sonra böyle bir ayıcıklı, kırmızı ayıcıklı bir çanta geliyor. Bana bu çok saçma geldi. Gözüsü kör, kendisi kırmızı, siyah çizgiler var. Ve karnısının tam ortasında da kalp var. Çok saçma geldi bana. Öteki şeyimiz bir erkek kostümü. Bu saç daha önce gelmişti. Galiba Uğur Böceği paketinde. Bu saç var. Admin, bu ne üşengeçlik. Bu ne üşengeçlik. Artık senin oyununu şikayet etmek istiyorum. Ondan sonra bu surat bütün her kişide var. Yüz yani. Ondan sonra böyle bir tane, bu arada ters fotoğraf. Bu böyle bir kız paketi geliyor. Bunun üstü biliyorsunuz ki Halloween paketinde yani benzeri geldi arkadaşlar. Sonra işte eldivenleri, ben çok böyle eldivenler çok güzel. Ama bu kırmızı şeyler keşke olmasaydı. Saçı tamam yani idare eder. Arkadan topuzu var. Galiba kapibara paketinde böyle bir benzer saç gelmişti. Ve bu saç işte idare eder. Hepsi idare eder. Şimdi arkadaşlar yüzlerine bakalım. Yüzü hepimizde var.
Evet arkadaşlar, hemen bir dakikalığına kısıp geliyorum. Sonra arkadaşlar böyle bir tane sesli müzikli alet geliyor. Yani zaten onu da bir fotoğrafını göstereyim. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Yani yere basınca işte böyle falan filan. Ondan sonra böyle bir paket geliyor. Yani sıra sıra açabileceğiniz bir paket. Bence bayağı müthiş. Galiba bu tişörtü bize birinci kez verecekler. Bence çok iyi. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Şimdi PKX'e girip bakacağız. Ve size onları yapacağız arkadaşlar. Bu arada aynı şekilde Melek de yanımda. Öteki videomuz için hazırlanıyor. İstersen birkaç sohbet edebilirsin.
Yok, şu anda benim çok işim var.
Tabii ki de yani mecbur değilsin. Evet arkadaşlar, şimdi fotoğraf tam bakmam lazım. Hemen bunları yapıp, yani yapıp demeyelim de telefondan fotoğraf yapıp geleceğim. Bu arada arkadaşlar bakın, bu fotoğraf olacak yani oyunun. Bunu da göstermeyi unuttum. Evet, yani bu kadar. Evet arkadaşlar, erkek takımını gösteremeyeceğim size. Çünkü şu an Melek'le hem görüştüğüm için ve aynı şekilde bunu da yapamayacağım. Çünkü yaparsam Melek'in yüzü gözükecek. Yüzü gözükecek. Konuşamadım arkadaşlar. Bu arada yarın bu şey gidiyor. Demek ki birkaç gün sonra bu şey de hazır olacak demiyorum. Çünkü yarın direkt gelecek arkadaşlar. Çünkü niye dersiniz? Yarın Halloween sona eriyor yani PKX'de de. Ondan sonra PKX'de de sona erirse biz hangi güncellemeyle olacağız? Tabii ki de bu güncellemeyle. Şimdi arkadaşlar o kostümü yapmak istiyorum. Şimdi sizin için yapacağım arkadaşlar. Fakirler böyle böyle yapabilir falan. O yüzüğü ben satın almamıştım. <coughs> Bu arada kusura bakmayın. Hasta da olmuş olabiliriz.
<laughs>
Bu arada bu saç gelmiş şey bize ama ben bunu almadım. Niye sorursanız yani 9 euro niye vereyim bir pakete yani?
Çünkü öteki güncelleme için evet paramızı harcayacağız. Eğer Melek isterse o da yapabilir. Evet arkadaşlar, bu saçı kullanıyorum. Çünkü sonuçta sizin için yapıyoruz. Arkadaşlar böyle bir maske olmadığı için bunu geçiyorum direkt. Böyle bir tişört galiba gelmişti. Ben tam olarak bilmiyorum çünkü Melek her güncellemenin yanısındaydı. Çünkü ben 2019'da başlamış olabilirim ama istersen sen anlat Melek.
Arkadaşlar tam olarak hatırlamıyorum hangi güncellemede geldi. Galiba gelmemişti. Ve o yüzden kusura bakmayın yani.
Yani ben ne zaman niye işte 2019'da başladım falan onu diyorum.
Ha, çünkü sen bu oyunu oynamıştın birkaç kere ve sonra bir baklık olmuştu. Yani şey olmuştu ve sen ona çok sinirlendin yani. O zaman da küçüktük, bayağı küçüktük arkadaşlar. Sonra tabii ki de oyunu sildi.
Ben istersen anlatayım çünkü tam olarak böyleydi ama birkaç şeyi unutabilir insan çünkü gerçekten bayağı yıllar geçti. Şu an yaşımızı demeyelim. Demeyelim çünkü yaşımızı bilemezsiniz arkadaşlar. Değil mi Melek?
Evet arkadaşlar, bu arada kusura bakmayın. Böyle ses gelebilir çünkü babam bana bir tane kolye vermişti. O da yani hediye.
Yani kolye derken evet kolye ama hediye verdi işte, anlamadım ben de. Yani babaları hediye bir şey edebilir çünkü evet. Şimdi arkadaşlar ben niye bıraktım? 2019'da başladım. Ondan sonra arkadaşlar benim petlerim hep birkaç kere çalındı.
Hı?
Ondan sonra bug olmuştu. Ve ben buna çok kızdığım için oyunu tabii ki de sildim. Sonra arkadaşlar işte bir anda silmiştim evet. Ondan sonra işte bir daha indirmedim. Sonra 2000 kaçta indirmiştim lan?
2003 galiba.
2003 ne lan? 2003'te daha dünyada değildik salak.
2003'te daha dünyada mı değildik? Aa doğru. Ben <laughs> karıştırdım.
Kafası karıştı arkadaşlar. 2019'da ben sana vermiştim. Ondan sonra 2020'de mi? 2022'de falan indirmiştim. Sonra kullanmadım arkadaşlar.
Yok.
Sonra onu kullanmadım. Sonra işte 2023'te indirmiştim. Evet öyle. Gerçekten çok yanlış anlattık. Bir dakika. 2019'da sona erdim. Sonra işte 2020'de PKXD'yi yine açtım. Ondan sonra yine kullanmadım. Sonra kullanmaya başladım işte. Ondan sonra işte birkaç ay geçti. Sonra YouTube'cu oldum arkadaşlar. Öyle. Şimdi ben fotoğrafa bakıyorum. Pelerin gösteriyor ama lan ben bu kombini yapamayacağım ya. Çok zor arkadaşlar yani.
Hangi kombini yapıyorsun ki?
Erkek kombini.
O biraz.
Arkadaşlar ben bu kombinleri yapmayacağım. Gerçekten çok zor yani, alamazsınız. Birkaç kombin de kendinizden uydurun yani. Çünkü gerçekten çok zor. Yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü bir insanın da yaptığı şey de zor yani. Herkes yapamıyor tabi. Çünkü bazıları YouTube'cu tamam ama onlarda bayağı kıyafet var. Yeşil falan. Eldiven, ben çok seride olmadığım için ben her şeyi yapamam arkadaşlar. Yani üzgünüm. Yani biz istersek her zaman alabiliriz ama bize çok kombin beğenmiyoruz. Yani her YouTube'cu gibi her şeyi alıyorlar. Aynı şekilde bazı YouTube'cular da artık alamıyor. Mesela bu işte iskelet şeyini alamadı mesela bir YouTube'cu, adısını da demeyeyim. Evet öyle işte arkadaşlar. Bana kimse takas isteği attı. Şu an takas için değilim, pardon. Yani herkes kucağına alıyor. Ne yapıyorsunuz kucağınıza alarak? Evet Melek, oyuna gelebilirsin.
Hı. <laughs> Baba.
Bu videoyu bitireceğim. Bu videoyu bitireceğim. Ondan sonra öteki videomuza geçeceğiz. Ama öteki videomuzu da açıklayayım mı?
Bilmem.
Öteki videomuz arkadaşlar hayal videomuz. Çoktandır çekmiyoruz.
Evet. Ve bugünlerde baya baya hasta olduğumuz için bayağıdır da oynayamıyoruz. Bayağıdır da çekemiyoruz. Bazı günler
Dün sadece shorts bindirebildim arkadaşlar. Video bindiremedim. O yüzden de işte öyle. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Melek'i bekleyelim.
boğazım.
Tabii ki de ben videoyu başlattım şu an.
Çünkü tabii.
Evet arkadaşlar, dün açıklayayım niye video bindiremedim. Çünkü kulağım ağrıyordu arkadaşlar maalesef.
Hem de ben bir yerlerdeydim. O yüzden de bayağı bir uzun yoldu yani. Çok yani zar zor geldik eve.
Aynen bu Melek bana ulaşamadı. Ondan sonra işte ne olduğunu bize yani Melek beni anladı tabii ki de. Çünkü en yakın kuzenim. Gerçekten benim 100 tane yani kuzenim de var.
Benimle aynısı öyle arkadaşlar. Bayağı bir kuzenimiz var yani. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada birkaç kankamla da isterseler video çekebilirim ama onlara sormam gerekiyor. Yani mesela bir tane arkadaşım var. Onu size şimdi demeyeceğim. Belki adısını duyulmasını istemiyor.
Belki.
Evet. Ona ben birkaç yazdım işte. Aslında o benim arkadaşım. Ben hemen Melek'e diyeyim adını.
Tabii abla.
Evet arkadaşlar, ben Melek'e dedim. Gerçekten <laughs> Melek dedi tamam. Bazı kuzenlerimle de çekebilirim ama onlara kalmış arkadaşlar. Bazılarını da videoma almak istemiyorum. Çünkü öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar, onun arkadaşı bana söyledi ismi, yani onun arkadaşı benim kuzenim.
Bunu da demez mi artık Melek adasını yani.
Adısını da demiyorum zaten, arkadaşım diyorum, arkadaşım.
O da benim bir takipçim arkadaşlar. Yani Melek'in kuzenisi beni tanıştırdı ve biz arkadaş mı sayılıyoruz hiç bilmiyorum.
Ya
Yani arkadaş diyorum ben buna. Çünkü numarası falan her şey var bende. Ve kendi isteğiyle numarasını da bana ekledi.
ben yanına ışınlanamıyorum diyor işte, aynı oyunu biz.
Çünkü çevrim içim galiba kapalı. Evet.
Aç.
Açmayacağım çünkü bazı takipçilerim de yanıma coşuyor yani.
Evet.
Bir tane takipçim var benim. Ondan sonra o bana hediyesini verdi. Çok teşekkür ederim. Zaten Melek onu her zaman videoda tanıyor. Rokaya zaten.
Hı hı.
İşte o benim takipçim, sana bir hediyem var falan dedi. Ondan sonra hediyesini kabul ettim ama ona da çirkin bir şey vermedim. Çünkü arkadaşlar siz yaygın falan diyorsunuz ama ben tabii ki de bunu yapamam. Melek geldim.
Geldin mi? Okay. Merhaba.
Evet. Merhabalar.
Merhaba yaptım. Ya.
<laughs> Ne yapıyorsun Melek?
Hiç ne yapayım? Hazırlıklara başlıyorum.
Evet. Bu arada arkadaşlar yine diyorum, yorum yazın.
Yazmazsanız tabii ki de ne yaparız?
Bizi çok videolarda göremezsiniz.
Evet.
Yani tabii ki de videolara çıkacağız ama her yorum yazmasanız birkaç haftada video atmayacağız. Çünkü gerçekten biz niye YouTube'u açıyoruz? Çünkü biz de bir yorumlarınızı okuyalım ve sizi eğlendirelim. Mesela siz şimdi ne videosu istiyorsunuz? Mesela Melek'le bir videomu çekmek. Mesela 24 saat pizzacının üstünde kalmak. Ve biz bunu okuyunca tabii ki de biliyoruz. Ama siz yazmazsanız biz bilmiyoruz ne video istediğinizi arkadaşlar.
Evet ve arkadaşlar ve biz sizi eğlendirmek için video çekiyoruz. Bayağıdır zaman.
Evet.
Bayağıdır zaman çekiyoruz. Sonra biz size çektiğimiz zaman siz bize hiç yorum yazmıyorsunuz. Gerçekten ben de geliyorum. Bakın yorumlara hiç kimse yaz.
Her gün zamanımızı sizin için harcıyoruz, canınız sıkılmasın diye. Yani bazılarınız beni saat gecede de izliyor gerçekten. Çok teşekkür ederim bunun için. Ama işte
Mesela ben.
bu arada arkadaşlar size diyeyim bir şey. Şimdi siz gerçekten 32 abone için çok teşekkür ederim. Ay konuşamadım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Gerçekten dün galiba, ben bilmiyorum. Dün mü ulaştık 32'ye bilmiyorum. Çünkü ben hasta olduğum için YouTube'a da çok video paylaşamadım. YouTube'a giremedim. Çünkü insanın kulağı arınca yani YouTube'da bakmaz yani artık.
Evet ve arkadaşlar Rokai mi? Ya diyemiyorum ya çocuğun ismini. Ya Rokai çok teşekkür ederiz. Her videomuza yorum atıyor gerçekten arkadaşlar.
Rokaye yani demek istedi arkadaşlar.
Evet.
Hemen onun petisini de çıkarayım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok iyi biri.
Dur ben de çıkarayım bir tane pet. <laughs> Böyle pet böyle.
Benim canım arkadaşım Rokaye. Seni çok öpüyorum. Oyunda değilsin. Onun da şimdi adısını göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten en iyi arkadaşım.
<laughs>
Arkadaşlar bu arkadaşımı çok seviyorum. Rokaye seni buradan öpüyorum. Numarası da 37 1 yani. Gerçekten çok iyi bir arkadaşlar. Benim arkadaşlarım zaten hep iyi. Takipçilerim hep güzel. Ben de dinozorumu çıkarayım. Benimkisi bebiş.
Evet arkadaşlar ve benimkisi daha tatlı geliyor ya. Bana seninkisi çok tipsiz geliyor bana. Gerçekten. Saçlarıma saçları da yok. Ama benimkisi çok güzel. Seninkisi de güzel. Hadi gel. Hadi gel onlarla oynayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey demek istiyorum. Eğer size tilki kiti ve köpek kiti varsa bize ulaşabilirsiniz. Yani nasıl istiyorsanız, isterseniz verin, isterseniz vermeyin. Ve çekilişlere başlamak istiyorum ben. Bir zaman çekiliş olacak ama bunu size demeyeceğim tabii ki de. Sürpriz arkadaşlar. Ben her çekiliş yapırsam hemen YouTube'a gireyim. Topluluktan paylaşacağım arkadaşlar.
Evet, evet. Ve arkadaşlar düşünüyoruz. Yani birkaç yeni şeyler gelecek hayalimize. Hiç merak etmeyin.
Bu arada hayalimiz bayağı değişti.
Tabii.
Maria ve Zeynep falan hep büyüdü arkadaşlar. Şu an Maria 10 yaşında. Ondan sonra ötekinin adı neydi? Elif değil mi? Elif şu an 11 yaşında.
Elif.
Ondan sonra Melek işte kaç yaşında lan sen? 17 yaşında.
Ne bileyim?
Ben 20 işte <laughs> 26 yaşında.
4, 27, 27.
26 ne diyorsun? 27'ye gireceğim. Evet arkadaşlar, topluluktan paylaşacağım yani.
Evet.
Şu an toplulukta bir şey yok. Bu arada videolarım. Bu arada Melek kışkırtmayı fark etti.
Hı.
Arkadaşlar burada şey ne diyecektim ya? Veles tabii ki de Yağmur ablamıza çok kötü şeyler yaptı. Petlersini sattı, hesabını çaldı. Ve Veles'e kışkırtma yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar, ne dersiniz? Ha?
Bütün rol karakterlerimize yapacağız. Veles, şeker, rengarenk. Çünkü benim petlerimi sattı ama ben tabii ki de Melek'in hesabına girip petlerimi geri aldım arkadaşlar.
Evet.
Ve arkadaşlar size bir şey diyecektim ya, unuttum gerçekten. Heh. İşte biz Venus'la karşılandık. Venus'la video çekecektik ama çekemedik. Niye? Çünkü çabuk olmak için ekran kaydı falan başlattık ama sesimiz çıkmamış.
Evet. Evet ve buna çok sinirlendik gerçekten arkadaşlar.
Bu arada gerçekten Venus'la karşılandık yani inanmayanlar artık ne diyeyim.
<laughs> Fotoğraf çekindik onunla, her şey yaptık onunla arkadaşlar.
Fotoğraf çekindik mi ya?
Çekinmiştik, senin hesabında var. Benim hesabımda yok.
Çünkü o biraz gelmişti ama fotoğraf çekmeyi unuttum. Benim bir sürü fotoğrafım olduğu için siz girip bakabilirsiniz. Belki de ben de çekmedim. Çünkü acelelikten hiçbir şey yapamadık. Ondan sonra Venus'un bağlantısı işte bağlantı ne diyor? <laughs>
<laughs>
İşte ekranının ah konuşamıyorum arkadaşlar.
Heyecandan konuşamıyor ya kız.
Bağlantısı kesildi işte PKX'e. Ondan sonra fotoğraf çekinemedik belki.
Arkadaşlar burada ben bugünlerde çok üzülüyorum. Yani gerçekten sen Yağmur abla sen benim numaramı göster ve gerçekten beni de arkadaş edin arkadaşlar. Bunu çok üzülüyorum arkadaşlar ben.
Senin numaran zaten yayıldı ama bazıları seni göremediği için arkadaşlar. Melek 40, 47 36 27 arkadaşlar.
Evet.
Her onu arkadaş edemezsiniz. Beni arkadaş edebilirsiniz. Ondan sonra her ben oyuna girince siz benim de yanıma bazen ışınlayabilirsiniz. Ama ben çevrim içimi kapattığım için, çünkü çevrim içimi açınca bazı insanlar coşuyor yani.
Ben çevrim içi mi açırsam Melek'le video zaten çekiyorum. Her gün falan Melek'leyim ama bazen de değil. Ondan sonra siz benim yanıma ışınlayınca işte Melek'i de göreceksiniz. Ondan sonra Melek'e tıklayıp arkadaş edebilirsiniz. Her istemezsiniz yani mecbur değilsiniz arkadaşlar.
Evet.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki 2019 petleri bende var. Bu arada bu pembe pet, yani pembe sıralama adısını unuttum. Şeyleri de var. Arkadaşlar bana ne oldu bugün? Uf, delireceğim. Biliyorsunuz ki Amerikalarda bazılarınızda var, yani PKX'lerde. Bu pembe petten sen de biliyorsun bizde yok arkadaşlar, sıfır.
Evet.
O petler de artık gitti.
0 0 0.
Yasak yani.
Evet, niye biz de bilmiyoruz. Abi niye onları yani göremiyorum. Niye onları yasakladın?
Gerçekten admin daha bizim hesabımızı fark etti mi hiç bilmiyorum ama fark ederse de yani gerçekten hiç bilmiyorum ne olacak. Yani bence bir şey olacağını düşünmüyorum. İnşallah biz de bir gün kreatör oluyoruz arkadaşlar. İnşallah bir gün. Amin yani.
İnşallah. İnşallah. İnşallah da yani arkadaşlar siz de YouTube olursanız ve kreatör olursanız her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, anneniz babanız izin verirse siz de YouTube'cu olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar her Melek olamazsa bari ben olayım. Ben olamazsam bari Melek olsun. Ama Melek'in YouTube kanalı var ama oradan video çekemiyor çünkü bir problem var hesabısında.
O yüzden yani arkadaşlar yılbaşına kadar bekleyin. O zamana kadar size bir hesap açacağım. Yani bana sonra sizinle bol bol video çekeceğim. Çünkü yılbaşı kadar hesabımı açabileceğim.
Yani Melek'in hesabı hala da duruyor ama problem çıktığı için videoda paylaşamıyor çünkü sesi çıkmıyor ondan sonra. Evet işte ve arkadaşlar aynı şekilde de onun bir tane kaç videosu var. İşte gerçek yüzüyle onları silmesi gerekiyor. Zaten silinmeyi sen de biliyorsun değil mi?
Yok.
Nasıl?
Abim biliyor.
Neyse ben sana göstereceğim. Çünkü gerçekten kaç yıldır çocuk yani YouTube'cu olmuş. Yani 6 yaşından beri YouTube'cu. Şimdi yaşını demeyeceğim. Bayağı büyüdük arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzun... Oha, 27 dakika olmuş lan. Ne yaptık da 27 dakika oldu?
Ne bileyim ben.
Arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve aynı şekilde de yorum yazın. Bu arada öteki videoyu da bekleyin. Sizi öptüm. 27 dakika ne lan? Görüşürüz arkadaşlar.